Sonra o konuyu dünyaya adeta yeniden bir şey ilave etmek için doktoramızı yapacak şekilde o işi adım adım öğrenmeye devam edeceğiz. Ve yıllar sonra yöremize, ülkemize, insanlığa katabileceğimiz değerlere baktığımızda kendimizde ve etrafımızda şaşırmaması imkansız. Buradaki kritik nokta Emirhanların doğru zeminde, doğru şekilde, doğru insanlarla tutkuları ve çalışkanlıklarını bilinçli bir şekilde, tutarlı bir şekilde devam ettirmeleriyle kendilerine ve insanlığa değer katmamaları imkansız. Bizim insan olarak etrafımızdaki Emirhanlara bu birikimlerimizi, bu tecrübelerimizi aktarmak boynumuzun borcu. İnsanlığa karşı borcumuz. Bunu vermek insanlık için yapabileceğimiz en büyük olay. otuz dört sene önceye, otuz dört sene sonra elde ettiğim bir değeri kendimle mezara götürmek insanlığa bir değer oluşturmaz. Ekseriyetimiz bunu yapıyoruz. Öğrenmiş olduğum tecrübe, bilgi olur, birikim olur, her ne ise onu ölmeden önce Emirhanlara aktarabilme cesaretini, cömertliğini, değergamlığını gösterebilmek insanlık borcumuz sevgili dostlar. Sevgili dostlar, bu konu çok, bu hamur çok su götürür. Sizleri çok seviyorum. Kaldığımız yere devam edeceğiz.